Deme niçin bu böyle, yerindedir o öyle. Var sen sonunu seyreyle. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler diyor Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri. Dünya hayatının tek bir amacı var: Allah'ın rızasını kazanmak. Allah'ın rızasını kazanmak da süt liman çarşaf gibi denizde kayık kullanmakla olmaz. Arada süt liman olur, arada lodos eser, arada poyraz, arada karayel, arada ufak bir dalgalanma olur. Arada dalgalar teknenin boyunu aşar. Bunların tümü denizde olmanın gereğidir. Bu dalga niye çıktı diyemezsin. İnsan olarak, mümin ve Müslüman olarak başımıza gelen ve bizim imtihan dediğimiz, çoğu zaman kötü yaftasını vurduğumuz meseleler de kulluğumuzun gereğidir. Haddi zatında hiçbiri kötü değildir. Biz imanımız gereği hayrihi ve şerrihi minallahi teala deriz. Hayır da şer de Allah'tandır deriz. Bu kötü dediğimiz şeyleri yaratan başka bir varlık olmasın diyedir. Ama işin hakikatinde şu sözümü unutmayın. Allah'ın kulu için yarattığı her şey hayırdır. La yükellifullahu nefsen illa vusaha. Allah kuluna gücünün üzerinde yük yüklemez. Allah kuluna bir imtihan takdir ettiğinde kimine hastalık, kimine mapusluk, kimine açlık, gariplik, kimine malıyla, kimine hanımıyla, kimine çocuğuyla bir imtihan takdir ettiğinde kulun bilmesi gereken şudur: Allah beni bu imtihanla cennetine almak istiyor. Bak bana eziyet ediyor, bana gadrediyor, bana zulmediyor, bana haksızlık yapıyor. Bu benim başıma niye değil. Yani neticede hepimiz belli mesleklerin erbaplarıyız. Ben fakülte okudum, hocayım. Bir sürü sınava girdim. Hocama diyebildim mi beni bu sınava niye sokuyorsun diye. Diploma istiyorum ondan. Sen sanayiye gittin, motor ustası olacaksın. Ustan dedi ki yat motorun altına. Diyebilir misin ustaya, usta beni niye yatırıyorsun motorun altına diye? Gittin terzi olmak istiyorsun. Ustan dedi ki al bakayım şu makası eline diyebilir misin? Bu makas ağır, üstelik ucu da keskin, niye veriyorsun bana? Sen bir şey istiyorsan önce ne yapacaksın? O istediğin şeyin hak edişi için üzerine düşeni yerine getireceksin. Şimdi biz Allah'tan ne istiyoruz kardeşler? Ne istiyoruz Allah'tan? Cennet istiyoruz. Cennette rızasına kavuşmak istiyoruz. Bizden hoşnut olsun istiyoruz. E bunun da bir hak edişi olacak da. İlkokul diploması vermiyorlar adama. iki ile ikinin kaç ettiğini sormadan, A'yı B'yi yan yana getirip oku bakayım şurayı demeden ilkokulun dört yıllık diplomasını vermiyorlar çocuğa. Biz Allah'tan cennet istiyoruz. Başımız ağrımasın, ayağımıza taş değmesin, saçımızdan tek tel eksilmesin ama Allah da bizden razı olsun. Kazanımız hep kaynasın, tezgahımız hep böyle dolu olsun. Evimize gidelim, hiç huzursuzluk olmasın, işimize gidelim, herkes bizi dört elle karşılasın ama karşılığında cennet olsun. Kardeşler öyle bir cennet yok.
Olsaydı Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme o cennet lütfedilirdi. Resulullah neticede Sidretül Münteha görmüş ya. Ötesi var mı bunun? Ötesi yok. Ötelerin ötesi. Daha ötesi yok. Allah onu makamı Mahmud'a getirmiş. Yetim doğmuş, annesini kaybetmiş, dedesini kaybetmiş. altı yedi yaşına gelene kadar dört tane ev değiştirmiş. yirmi üç yirmi beş yaşında gencecik delikanlı, e, fakirlik var, yetimlik var. Deve çobanlığından amcasıyla beraber ticaret kervanlarına, oradan kendisine evlilik teklif eden rivayetlere göre kırk yaşında olan Hazreti Hatice annemiz de izdivaç gerçekleştirmiş. yirmi beş yaş nerede? kırk beş yaş nerede? İstese on sekiz, on dokuz, yirmi yaşında bir genç kız alamaz mıydı? Ama içinde bulunduğu şartlar onu gerektiriyordu. Oğlu doğmuş Kasım kendi elleriyle defnetmiş. Oğlu doğmuş Abdullah kendi elleriyle defnetmiş. Oğlu doğmuş İbrahim kendi elleriyle defnetmiş. Peygamber olunca en yakınları sırtını dönmüş. Ebu Leheb var ya, peygamberimizin amcası. Üstelik kızlarının da kayınpederi. Ama o kadar zulmetmiş ki Allah adıyla ona lanet okumuş. Yerinden yurdundan sürmüşler. Medine'ye gitmiş, orada rahat yüzü görmemiş. Mekke'nin fethine kadar Hazreti Ayşe annemiz öyle der. Evde üst üste iki gün çorba kaynamamış. Levlake levlak ve ma halaktul eflak buyurulan peygamber o. Seni yaratmasaydım hiçbir şey yaratmazdım. Ayet-i kerime bak bu. Ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik. Alemlere rahmet olarak gönderilen peygamberin yaşadıklarına bir bak. Ondan sonra istediğimiz cennete nasıl ulaşırız hesabını var sen yap.